Merhaba arkadaşlar. Türkçe atasözleri ile ilgili videoya devam ediyorum. Rahat ararsan mezarda ara. Yaşayan her kişinin az veya çok kendine göre bir derdi, sıkıntısı mutlak bulunur anlamında bir söz. Rakip ölsün de ne yüzden ölürse ölsün. İstenen şey engelin ortadan kalkmasıdır. Nasıl, ne yoldan kalkarsa kalksın bunun önemi yoktur. Ramazan bereketli aydır ama duvardan giden kılıca sor. En değerli eşyanızı satıp para hazırlarsanız Ramazan kuşkusuz bereket, bereketli ay olur. Ramazan'da yalan söyleyenin bayramda yüzü kara olsun. Bir sözün yalan olduğu, bir ödevin yapılmadığı, bir süre sonra gerçekleşen olaylar, bir sözün yalan olduğu, bir ödevin yapılmadığı, bir süre sonra gerçekleşen olaylarla anlaşılır. O zaman yalan söyleyen ya da ödevi yapmamış olan kişi utancından hiç kimsenin yüzüne bakamaz olur. Rağbet güzel ile zenginedir. Güzel ve zengin olan kimse her zaman ilgi görür. El, güzel ve zengin ki, rağbet güzel ile zenginedir. Güzel ve zengin, rağbet güzel ile zenginedir. Güzel ve zengin olan kimseler her zaman ilgi görürler, el üstünde tutulurlar anlamında bir söz. Rençber kırk yılda, tüccar kırk günde. Rençber'in ancak kırk yılda kazanabileceği parayı tüccar kırk günde kazanır. Rençber'in ancak kırk yılda kazanabileceği parayı tüccar kırk günde kazanır. Rüzgar esen, rüzgar eken fırtına biçer. Rüzgar esmeyince yaprak oynamaz. Meydana gelmiş hiçbir olay sebepsiz değildir anlamında bir söz. Rüzgara karşı tüküren kendi yüzüne tükürür. Kendi gücünün üstünde bir güç ile uğraşmak isteyen kimseler sonunda kendileri ziyanlı çıkarlar anlamında bir söz.
Rüzgarlı havanın kuytusu, yağmurlu havanın uykusu. Rüzgarda kuytu bir yer bulmak rahatlıktır anlamında bir söz. Rüzgarın önüne düşmeyen yorulur. Toplumun genel gidişine uyan kişi rahat eder. Akıntıya kürek çekmeye kalkan yorulur, başarısızlığa uğrar. Rüşvet kapıdan girince insaf bacadan çıkar. Doğru yoldan ayrılan ve şerefini rüşvet için feda eden kişiden her türlü kötülüğü beklemek gerekmektedir anlamında bir söz. Türkçe atasözleri ile ilgili videoya devam ettim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.